Evet arkadaşlar, bugün e, Clash Royale oynayacağız ve iki altı ile oynayacağız. Fazla ümidim yok. Bir maça girdim az önce. Videoyu kaydetmeyi unutmuşum. Direkt saldım maçı zaten. E, salmadım da e, saldım ya. Boş verin, saldım. Yani yalan yok, o maçı gösteririm size hatta. Saldım direkt. E, şimdilik başlayalım. Binici ile başlayacağım. Kasıka var mı? Ah be. Tamam kanka, güzel. Top. Topu kullanalım bir. Mezarlık oynuyor bu. Oo gitti. Ya iki altı ile çok fazla iyi değilim zaten de. Çaktırmayın. Şey destelerini oynuyorum ya genelde. Ee, balon tazı destesi var ya, klasik balon, balon tazı işte. İskeletler. O desteği kullanabiliyorum. Ondan sonra şu e, prensesli bir deste var ya, klasik deste. Biraz Log Bait. Onu kullanmıyor, kullanabiliyorum da. Bununla pek iyi değilim ya. Bu desteğiyle. iki altı ile yani. Çok hızlı olduğu için hangi karta basacağım biraz sıkıntılı. Yenildik zaten de. Ee, bir ümit. Hadi bakalım. Bir umut yani, ümit diyorum. Bir umut. Ya oraya niye gidiyorsun binici ya? Ya yenildik de işte neyse. Bir de şeyi oynayabiliyorum gerçi arkadaşlar. Onu demeyi unuttum. Köprü Pekka'sı köprü spam destesi.
Neyse. Bu dediğim gibi bu fazla şey yapmadım yani. Bir oynamak istedim. Canım öyle çekti yani iki altı. Fazla şey yapmıyorum zaten. Bir dahaki sezon başlayınca K D ile devam edeceğim. Ciddi anlamda küresel kasmayı hedefliyorum yani arkadaşlar. Böyle bayağı bir bin, e, top binde, top beş yüzde bitirmeyi düşünüyorum. Daha belki daha ilerisi. Ee, ne oynuyor bu? Pekka mı oynuyor acaba? Pekka'sı işimiz biraz daha kolay. Aynen öyle. Daha şey ne alaka yani? Üzerimize gelen bir top var. Tamam, güzel. Güzel güzel, tamam hadi. Böyle devam edersek kazanırız. Ne atacaksın kanka? Birinci atsam Pekka atar. Büyük Pekka atar. İçim, e, işimiz daha da zorlaşır. Tamam, güzel. Sağdan bir silahşörü atayım. Büyücü. Kuleye vuracağım ya. Direkt atacağım. Önüne bir şey atacak. Pekka atacak muhtemelen. Aynen öyle. Güzel. Easy. At e, küçük enişteyi. Tamam. Lan. Allah belanı versin sizin ya. İmkansızı başaracağız. Biz şimdi. Şu am- ya şu şey atma ya.
Bakalım ne yapacağız. Güzel. Ya vallahi başlayacağım senin şimdi ya. Aa, vur. Lan vuraydın biraz daha ya. Allah belanı versin sizin. Bir, biraz vurmanızı istiyorum biraz ya. Vallahi bunlarla vuracağım, yapacak bir şey yok. Çok güzel. Lan nereye gidiyorsun? Lan orospu çocuğu nereye gidiyorsun ya? Arkadan gitsene ya piç ya. Ya orospu çocuğu ya. Neyse. Üçüncü maça geçelim bakalım. Ya Hançer düşesinin olduğunu unutmuşum. Bir an bıraktım. Prenses Kulesi sandım. Alır onları diye düşündüm şeyle. Haydut'u ve e, adı neydi? Mini Mini Pekka'yı. Bir anda şey bitmiş. Bıçağı alamadı. Aa, bunun şeyi varmış. Hançer düşesi güzel. Ah, vur. Vur mis. Güzel. Tamam. Güzel güzel. Ya aman ne oynayacağım ya. Neyse ya, oynamıyorum, vazgeçtim. Kötü video oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki ma- maçlarda görüşmek üzere. Bay bay.